Evet, bölümün ikinci videosunu nihayet çekme şansını elde ettik. Alana doğru gidiyoruz. Rastgele bir takım, rastgele bir maç, Livik'teyiz. Evet. Ya şu Livik'i keşke biraz büyütseler de biraz şey yapsalar ya. 100 kişilik falan yapsalar. Veya direkt böyle 100 kişilik yapsalar ne olur acaba? Evet, şuraya girelim. Lan. Lan. Ulan. Rakip sandım bir an. Vay be. Şu silahla iki kişiyi çektim yani. Lan! Sen ne uyuyorsun be? Aa, adam uyuyordu ya. Adam uyudu ya. Olmaz ki öyle. Bak ben elimde M249'da koşturuyorum. Adamı bulmuşuz binanın içerisinde. Adamla çatışıyorum. Hadi bir şey yap. Backup, destek. Ulan adam binadaymış be. Eyvah. Oh. Ulan kilimi çaldılar. Eyvallah. Gelir gelmez yaradım be. Bugün de yani sağlam sıkıyoruz arkadaşlar. Yani şurada Oh be. Alan kapanmasına saniyeler kala aradığımı buldum. Oh. 3x almayaydı iyiydi ya. Neyse. Şimdi nereye gidiyoruz? Şuraya atlayalım abi. Yalnız fazla hızlı atlamayalım oraya. Biraz yavaş yavaş süzüleceğim. Adamı gördüm ama buradan nasıl yapacağım onu ya? İkisini de aldım be. Takım yok, takım yok oldu mu? Bayıldı mı sadece?
Abi o kadar hasar vurduk ya. Şuradakine bakayım, onlar ne yapıyor? Adamlar da yatmış oraya. Ah! Otele tatile gelmişler beyefendiler. Oh be, bayıl artık ya. Sabahtan beri bayılıyorsunuz. Yani biraz da skor gelsin ya. Şurada seyircilerimize güzel şeyler yaşatmaya çalışıyorum. Hele şükür be. Eyvah. Bitti bu iş, bitti.
Abi ben bunu ikinciye öldürdüm ya. Hadi dostlar, yapabilirsiniz. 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 Oh. Çok güzel maçtı gerçekten yani. Abi yani şurada birini vurdum. Şuradan biri çıktı. Güzel maçtı arkadaşlar. İnşallah sizin de çok hoşunuza gitmiştir biliyorum. Beğendiğiniz videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için önemli. Olumlu, olumsuz. Yeter ki mantıklı bir zemine oturan yorumlarınız olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.